Astrokora'dan herkese selamlar. Mart ayı burçlarını konuşmak üzere Hande ile bir araya geldik. Evet Hande'cim, Mart ayı nasıl bir ay olacak? Şubat ayını nasıl bitireceğiz? Retrolarımız bitti. Merkür Retro'dan çıktık.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Zaman hızlanıyor, hareket kazanıyoruz.
Evet.
Mart ayı için genel olarak ne düşünüyorsun? Ne öngörüyorsun?
Şimdi şöyle, Mart, ben ilk önce merhaba dedikten sonra Şubat bitiyor. Şubat'ı bitirirken 27'sinde, Şubat'ın 27'sinde gerçekleşecek bir Başak'ta bir dolunay.
Hı hı, hı hı.
Onun etkisiyle biz Mart'a bir merhaba diyoruz. <laughs> Onun haricinde evet <clears throat> temizlenme, düzenleme ile ilgili bir takım durumlar yaşayabiliriz hayatımızda bu 2 hafta gibi bir dönemde. Özellikle Mart'ın 13'üne kadar. Onun haricinde evet Merkür'de bir 3 haftalık bir retro vardı. Gölgesi, durağı vesaire vesaire.
Hı hı.
Hala evet biraz gölge etkisindeyiz ama hani hayatımız bir şekilde hız kazanmaya başlayacak. Özellikle Mars Boğa'dan çıkıp Mars İkizlere geçtikten sonra aslında çok Mart 5'ten sonra aslında hayatımız hız kazanacak.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde evet ayın ortasına doğru tabii ki Güneş balıktan çıkıp Koç'a geçecek. Daha da bir hızlanacağız aynı zamanda. Biraz romantik ilişkiler bize bekliyor olabilir gibi durumlar olabilir. Kısıtlamayla alakalı eğer gerekiyorsa onu da söyleyeyim.
Hı hı. Bir öngörü yapabiliriz tabii.
Ben bekliyorum bu ay içerisinde, pardon Mart ayı içerisinde böyle bir rahatlama, daha hızlanma, kapalı alanların böyle nasıl söyleyeyim size hemen bir anda değil de minik minik parça parça açılması gibi.
Hı hı. Kademeli olarak açılması.
Evet, aynı kademeli olarak şehirlerde de öyle bir durum bekliyorum. Ama onun haricinde şunu da uyarmak istiyorum sevgili takipçilerimize, hani bu açılmalar ve de hayatın hız kazanması, bu 1,5 senelik diyelim, bu pandemiyi yani yok sayamayız. Yine kendimizi kontrollü mesafe, sosyal mesafe her zaman dikkat etmemizi tavsiye edelim özellikle de.
Hı hı. Özen göster.
Çünkü içimizde şöyle bir bahara uyanış var aslında bu Mart ayı içerisinde.
Hı hı.
Özellikle 21'inden sonra bahar ekinoksuyla beraber. Ondan dolayı da hani böyle bir içimizde bir kıpırtı var. Heyecanlanacağız, dışarı çıkmak, gezmek, tozmak, aşık olmak isteyeceğiz ya da berabersek bir sevgilimiz varsa onunla beraber hoş vakitler geçirmek isteyeceğiz vesaire ama yine hep bir kontrol, hep bir kontrol, kontrol aslında kendimizde olması lazım gibi böyle bir durum var. Çok ufak bir evet söyleyelim dedik.
Dipnot olarak. Şimdi şu anda ayın 27'sinde dolunayımızı yaşayacağız.
Aynen.
Şubat'ı kapatacağız.
Evet.
Mart'ta da bir yeni ay oluşacak herhalde.
13'ünde de Balık burcunda bir yeni ay oluşacak. 27'sindeki yaşadığımız Başak burcundaki dolunayın tamamlanma da bir dolunay. 13'ündeki yeni aydaki Balık'ta da onların meyvelerine görünür olduğunu ortaya çıkaracak her şekilde evet falan deyip daha da anlamaya başlayacağız gibi böyle bir durum var.
Deneyimleyeceğiz. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mart ayı sanki bu minvalde geçecek diye düşünüyorum kendi adıma da.
Evet sevgili akrepler, Mart ayını Hande ile genel bir yorumladıktan sonra şimdi tek tek burç yorumlarına geçtik ve akrep burçlarının yorumunu Mart ayına dair öngörülerini bekliyoruz senden Hande'cığım.
Tamam. Ben de sevgili akrepler merhaba dedikten sonra bu ay içerisinde akrepler oldukça motivasyonu yüksek gördüm ben akrepleri. Onlar şöyle bir sıkışmış bir enerjinin içerisinden çıkıyorlar. Doğal olarak, çünkü yönetici gezegenleri boğada olduğu için. Şimdi onlar da bir değişim, bir update gibi böyle bir update doğru oldu değil mi? Hani böyle bir değişim, güncelleme yaşayacaklar.
Evet, güncellenme.
Onlar da bu duygu onlara çok iyi gelecek. Tekrardan böyle eski hani canlı günlerine geri dönecekler. Bu onların hem beden dillerine, hem motivasyonlarına, hem akıl ve de iletişim şekillerine çok fazlasıyla yansıyacak. Daha canlı olacaklar. Etrafı da aynı zamanda canlandıracakları bir ay olacak. Yani beraber olan akrepler varsa, pardon nasıl söyleyeyim onu? Akreplerle beraber olan arkadaşları da aslında canlandıracak. Ondan sonra motivasyonları akreplerle beraber onlara bir etkileşim sağlayacak diye öngörüyorum. Ben akrepler böyle bir hızlı bir ve hem hızlı hem de enerjide yüksek bir ay geçecek sanki akreplerde.
Tabii ki yükselen akrep olarak ben senin akrep yorumunu can kulağıyla <laughs> dinledim.
Hı. Evet.
Diyorsun ki hem kendin canlanacaksın hem de etrafını canlandıracaksın.
Hem de etrafı. Sihirli değnek sen canlan, canlan, canlan. Herkese dokunacak böyle kankalara özellikle.
<laughs> Güzel bir ay mı geçireceğiz yani?
Çok. Bence güzel bir ay geçecek. Ben şunu söyleyeyim mi?
Bir öngörüde mi bulunacaksın yoksa?
Bir şey söyleyeceğim, evet.
Bana değil akreplere lütfen.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bana özel öngörü, iltimas yok. Bütün akreplere, ikimiz de onlara bakıyoruz.
Tamam, oldu o zaman. Akrepler için bekar olan akrepler bence bu ay sevgili onların kapılarını böyle çalabilir. Tık tık.
O zaman bekar akreplere Hande Hanım bir söz vermiştir.
Hı. Şuraya vurma ama.
Bekar olanların bu ay kapısını bir sevgili çalmak üzere. Evet. Hadi bakalım Nisan ayında hesabını sorarız. <laughs> Mart ayında gelmeyenler.
Bu öngörüdür. %50 %50 tutar ya da tutmaz. Değil mi? Özgür irade.
Evet. <laughs> Peki sevgili Hande, akrepler için söylemek istediğin başka bir şey var mı? Onların kendi alanlarında, yaşam alanlarında değişiklik olacağını görüyoruz bu ay.
Evet, yani hani mesela şunu söyleyebilirim Rivacığım. Eğer akrepler bu ay içerisinde biraz böyle kilo aldıklarını falan düşünüyorlarsa, hani biraz böyle hani enerjileri böyle onlara fazla geliyorsa ve atamıyorlarsa, bu ona kilo olarak döndüyse bu ay mesela spora başlayabilirler.
Öyle bir şey görüyorsun.
Evet, yürümek, dışarı çıkmak, temiz hava almak, hani bunlar hem de bir şekilde kendilerinin motivasyonlarını da yukarı çıkartacaktır.
Enerjilerini arttıracak. Bir de yaza hazırlık tabii ki.
Evet, aynen. Evet, hem yani işte bu kilo vermek de onlar hızlı da kilo verebilirler sanki.
Eğer Mart ayında diyete başlarlarsa uygun bir zamandır diye de akreplere haber vermiş olalım. Handeciğim zannediyorum şimdilik akrep arkadaşlarımız için yorumlarımız bundan ibaret.
Evet. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum bana da yaptığın öngörüden dolayı.
Rica ederim.
Sevgili akrepler, Mart ayı şimdi bu kadar. Nisan'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.